Çok kıymetli hemşerilerim, memleketimiz ile ilgili sıkıntıları dile getirmekten geri durmayacağımızı defaten ifade etmiştim. Şimdi yine bir rantla ilgili bir sıkıntıyı dile getirmek istiyorum. 12 Şubat ilçemiz var biliyorsunuz. Geçmişten bugüne kadar da 12 Şubat ilçemizle ilgili maalesef birçok olumsuz konuyu dile getirmek zorunda kaldık. Bunlardan birisi de aylar önce dile getirdiğim bir rant hikayesiydi ve bugün o rant hikayesinin nasıl gerçeğe dönüştüğünü buradan ifade etmek istiyorum. 12 Şubat ilçemizde ne hikmetse yeşil alandan çıkarılan ya da belediyeye ait olan bazı yerler birilerine satılıyor ve o satılan yerlerin hemen karşısına ya aile sağlık merkezi ya bir sağlık ocağı getirilip konduruluyor. Ve belediyenin kiraya verdiği ya da sattığı o yerlerin üzerine yapılan iş yerleri kimsenin aklının almayacağı oranda katlayarak ranta ve bir takım yandaşlara çıkar sağlama aracı haline getiriliyor. İşte 22 Gün Mahallesi'nde Sabit Pazar'ın hemen ön tarafında bir yer vardı. Bu yerle ilgili geçenlerde bir açıklama yapmıştım aylar önce. Dedim ki burayla ilgili bazı şeyler kulağımıza geliyor. Burada bir aile sağlık merkezinin açılacağı, bu alanın da birilerine satılacağı söyleniyor demiştim. Şimdi buradan sormak istiyorum. Hanifi Toptaş, Sayın Başkan bir cevap ver lütfen. O sabit pazarın önündeki alan, arsa kime, kaç paraya satıldı? O alanın üzerine kaç tane dükkan yapıldı? Ve o dükkanların şu an yıllık kirası kaç liradan gidiyor? Alınan parayla harcanılan ve inşa edilen dükkanların sadece bir yıllık kirası dahi size ödenilen paranın kat be kat üstünde. Lütfen bu konuyla ilgili bir araştırma yapın ve bizim bu iddialarımıza karşı da çıkın, cevap verin. Çünkü aynı olayı geçmişte Hürriyet Mahallesi'nde de yaşadık. Hürriyet Mahallesi'ndeki bir yeşil alan, yeşil alan olmaktan çıkartıldı, ticari alana çevrildi, birisine satıldı ve aradan bir ay geçmeden o satılan yerin hemen karşısına bir aile sağlık merkezi yapıldı. Oralara da eczaneler konduruldu. İşte şehrimin, güzel şehrimin birçok yerinde vatandaşa hizmet etmek yerine yandaşa hizmet eden anlayış rantı şehrin insanlarına değil birilerinin cebine gönderiyor. Biz buna karşıyız. Buna karşı da mücadelemizi devam ettireceğiz.